Şeker Ahmet Paşa. Asıl adı Ahmet Ali'dir. Küçük yaşta Tıbbiye Mektebi'ne girmiştir. Resim yeteneği nedeniyle bu okulda resim öğretmenliği yardımcılığına getirildi. Daha sonra okuldan ayrılarak Harbiye'ye geçti. Abdülaziz'in ilgisini çekince resim öğrenimi için Paris'e gönderildi. Önce Mektebi Osmaniye'ye devam etti, Paris Güzel Sanatlar Akademisi'ne geçti ve Boulanger, Gérôme gibi öğretmenlerden dersler aldı. Paris Uluslararası Fuar Sergisi'nde resimleri sergilendi. Resimleri salona kabul edildi. Abdülaziz Avrupa gezisi sırasında sergideki resimleri gördü ve Ahmet Ali'yi resim seçip almakla görevlendirdi. 1870'te akademiyi bitiren Ahmet Ali, Prix de Rome'yu kazanarak 3 ay süreyle Roma'ya gönderildi. Yurda dönünce kolağası rütbesiyle Sultanahmet'teki Sanat Mektebi'ne resim öğretmeni olarak atandı. Uzun hazırlık ve çalışmalardan sonra Sultanahmet'teki Mektebi Sanayi'de Türk ve yabancı ressamların eserlerinden oluşan bir resim sergisi açmayı başardı. Bu sergi Osmanlı'da açılan ilk resim sergisiydi. İkinci sergiyi 1 Temmuz 1875'te Çemberlitaş'taki günümüzde Basın Müzesi binası Darülfünun'un salonunda açtı. Bu sergide kendi resimleri, diğer Türk ressamların eserleri, çoğunlukla Hristiyan ve yabancı ressamların eserleri yer aldı. Şeker Ahmet Paşa, Abdülaziz'in takdirini kazanarak padişah yaverliğine atandı. Bu görevi sırasında manzara resimlerinden uzaklaştı ve İstanbul Mercan'daki konağındaki işliğinde natürmort çalışmaları yaptı. 1884'te Mirliva Tuğgeneral, 1890'da da Ferik Tümgeneral rütbesine yükseldi. 5 Mayıs 1907 yılında öldü. Cenazesi Eyüp semtinde Sokollu Mehmet Paşa Türbesi'ne defnedildi. Şeker Ahmet Paşa, çağdaş Türk resim sanatının temel taşlarından biri olarak değerlendirilmektedir. Peyzaj temasına yaptığı dünya çapındaki üslup katkısı, sanatçının mekan derinliği ve atmosfer ilişkilerini yorumlayan duyarlılığının ürünü olarak görünür. Şeker Ahmet Paşa'nın düzen anlayışına mal olan lirizm, özgün bir şema geometrisiyle dengelenmektedir. Şeker Ahmet Paşa'nın yaşadığı yıllarda siyasal ve sosyal açıdan pek çok olay gerçekleşmiş olmasına karşın Paşa'nın eserlerinde bu tür olayların ele alınmadığı gözlemlenebilmektedir. Bu onun bir gözlemci olarak bakışlarını doğaya çevirmiş, yaşadığı topluma kapalı, yalnız, iç dünyasını da yaşayan bir sanatçı olduğunu ve bu tavrını yaşamı boyunca koruduğunu göstermektedir. Paris'te bulunduğu yıllarda tabiatta, açık havada yapılan resmi savunan Barbizon ekolü ressamlardan etkilenmiştir. 1870'te Roma'ya gitmiş, 1871 yılında İstanbul'a dönmüştür.
Bir yandan askeri kariyerini sürdürürken diğer yandan resim yapmıştır. 27 Nisan 1873'te Sultanahmet'te açtığı sergi, Türk resim sanatında bir sanatçının kendi adına açtığı ilk resim sergisi olarak literatüre geçmiştir. Natürmort çalışmaları ile ünlüdür. Resimlerinin önemli bir bölümü İstanbul ve Ankara Resim Heykel Müzeleri ile Sakıp Sabancı Müzesi ve bazı özel koleksiyonlarda bulunmaktadır.